Evet, bugün yine kök hücre uygulayacağımız bir hastamız var ama bugün bir farklılık olarak kök hücre uyguladığımız ekleme ekstraselüler matriks enjeksiyonu yapacağız. Bu eklem içi uygulanması yeni olan bir uygulama. Burada yapmaya çalıştığımız şey kıkırdak problemini onarırken uyguladığımız kök hücrenin tutunabileceği bir inşaat sahası oluşturmak. Ekstraselüler matriks hücrelerin arasındaki dokuların oluşturduğu bir materyal. Vücudumuzda hücrelerin arasında bulunan bir doku. Bu dokunun üretilmiş sentetik kısmıyla kök hücreyi beraber enjekte edeceğiz ve elde edeceğimiz sonuç çok daha güçlü olacak ve onarım için inşaat daha kolay olacak. Hastamızdan aldığımız yağ kaynaklı kök hücremizi eklem içine uygulayacağız. 4 cc kadar uyguladık. Aynı enjeksiyon sahasına ekstraselüler matriksimizi de uyguluyoruz ve yaklaşık 2 cc kadar da hyaluronik asit enjeksiyonu yapacağız. Bu hastamızda dizin iç tarafında kemik ödemi olduğu için tibianın eklem yüzüne de kemik içine, kemik zarıyla kemiğin arasına da uygulama yapıyoruz.